Merhabalar, Şef Melahat'ın yemeklerine hoş geldiniz. Kışlık hazırlıklara devam ediyorum. Bugün de kışın e, dolaba birkaç çeşit sebzeyi nasıl saklanır sizlerle onu paylaşacağım. Öncelikle patlıcandan başlıyorum. Patlıcanlarımı şöyle pijama şeklinde soydum. E, gördüğünüz şekilde doğradım. Üzerine tuz ve sıvı yağını ekledim. Yağlı kağıt serdim. Fırın tepsinin içerisine şöyle güzelce yaydım ve fırına gönderdim. Fırından çıktıktan sonra soğumasını bekledim. Kesinlikle tamamen soğuması gerekiyor. Şöyle toparlayıp buzdolabı poşetlerine yerleştiriyorum. Patlıcanı bu şekilde hazırlayıp fırına verdiğiniz zaman kesinlikle hem çok fazla yağ çekmiyor hem de kızarmış patlıcan tadında çok lezzetli, iyice yumuşamış mis gibi patlıcanlarınız oluyor. Yağda kızarttığınız zaman hem helmelenip bölünebiliyor hem de çok fazla yağ çektiği için sağlıklı olmuyor. Bu şekilde kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, poşete yerleştirdim. Fırın tepsimi kaldırdım ve şöyle poşetin içerisinde iyice yayıyorum. Şöyle hafif üzerine bastırdığınız zaman onun havası alınıyor zaten. Pipetle falan uğraşmanıza gerek yok. Çok fazla ezmeden hafif bastırınca havası çıkıyor. Bu şekilde hazırlayıp derin dondurucuda muhafaza edebilirsiniz. Diğer tarifime geçiyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ve yarım çay bardağı kadar sıvı yağını ekledim. Biberlerimi kızartmaya başlıyorum. Tereyağını niçin ekledim? Tereyağı kesinlikle kızartma yaparken eklemeniz gerekiyor. Yağın sıçramasını önleyecektir. Şöyle elimde çok acı köy biberlerim var. Akşamdan yıkadım. Süzeyin içerisine aldım. İyice süzüldüler. Akşamdan yıkadığınız zaman süzülüp tamamen kuruyor. Tek tek peçeteyle kurulamanıza gerek yok. Rahat bir şekilde sıçramadan kızartabilirsiniz. Tereyağı da zaten sıçramasını önleyecektir. Tereyağını reçele eklediğiniz zaman köpürmeyi engelliyor. Kızartmalarınıza çok az eklediğiniz zaman sıçramasını engelliyor. Çok fazla eklediğiniz zaman tereyağını tereyağı yanıp e, acı bir tat verecektir. Kızartmalarınıza çok az, bir tatlı kaşığı kadar eklemeniz yeterli. Biberlerimi arkalı önlü çevirerek kızartıyorum. Mis gibi kokusu bütün mutfağı sardı. En sevdiğim kokulardan biridir. Kızarmış acı biber kokusu. Bilenler biliyordur zaten. Ben bilmeyenler, kışlık hazırlık yapanlar için e, karma bir video hazırladım. Yani birkaç çeşidi patlıcanı, biberi ve kışın kullanabileceğimiz domates ve biberin sos halini paylaştım. Şöyle her tarafı kızarınca servis tabağımın içerisine alıyorum. Bu işlemi bütün biberlerim bitinceye kadar devam ediyorum. Biberlerimin uçlarını da kestim kızarma esnasında patlayıp sıçramaması için.
Evet, bütün biberlerimi kızarttım ve soğuduktan sonra şöyle buzdolabı poşetinin içerisine alıyorum. Ben onar tane ekliyorum. Siz kendi kişi sayınıza göre ekleyebilirsiniz. Şöyle onar tane ekledim. Şöyle havasını alıp bastırıp bir kenara bırakıyorum. Bu kadar basit. Kışın yemeklerinizin yanında kızarmış acı biberinizi tüketebilirsiniz. Eğer dilerseniz domates soslarınızdan da dolaba eklediyseniz bu şekilde biberlerinizi çıkarıp o domates sosunu üzerine gezdirip kahvaltılarınızda tüketebilirsiniz. Bu şekilde poşetledikten sonra derin dondurucunuzun üst tarafında önce şoklayıp daha sonra alt raflarına dizmenizi tavsiye ediyorum. Kışın mis gibi lezzetli, kendi tam tadında lezzetindeyken hazırladığınız biberlerinizi tüketebilirsiniz. Biberlerimi dolaba kaldırdıktan sonra diğer tarifime geçiyorum. Tarifim için şöyle üç kilogram domatesimi gördüğünüz gibi yıkadım, doğradım ve kasemin içerisine aldım. Kıl biberlerim vardı. Onları da aynı şekilde saplarından ayırdım, yıkadım, doğradım ve şöyle robotumun içerisine dolununcaya kadar doğradığım domateslerden ilave ediyorum. Ben bu domateslerimi bu şekilde hazırlayıp kışın lahmacun harcında kullanıyorum. Domateslerimizi robota verip şöyle iyice incecik kıyıyorum. Rengin güzelliğini görüyor musunuz? Tam mevsimde olduğu zaman domatesin rengi gerçekten çok güzel. Kışın kesinlikle bu renkte, bu güzellikte domates bulamazsınız. Onun için şimdiden biberlerimizi hazırlıyoruz. Ben bütün domateslerimi bu şekilde robota vereceğim. Sizlere göstermek için biberlere geçiyorum. Biberlerimi de yine aynı şekilde robotun içerisine yerleştirdim. Kapağını kapatıp bunları domates gibi çok fazla öğütmenize gerek yok. Hafif böyle iri iri kalmasını istiyorum. Büyüklüğü şu şekilde olmalı. Çok fazla suyunu çıkarmamamız gerekiyor. Domateslerimin üzerine ilave ediyorum. İri kalan parçasını çıkardım. Tekrar öğütmek için kenara ayırdım. Bunu bu şekilde hazırlayıp karıştırıyorum. Ben diğer domates ve biberimi de robota verip üzerine ekliyorum. Gördüğünüz gibi hepsini yaptım. Hem biberi hem domatesi. Bu şekilde hiçbir şey eklemenize gerek yok. Tuz, yağ veya başka herhangi bir şey. Derin dondurucuda muhafaza edeceğimiz için içerisine herhangi bir şey eklememize gerek yok. Domates ve biberi böyle robottan geçirdikten sonra poşetlere koyup dondurucuda saklıyoruz ve kışın lahmacun harçlarınızda videonun en başında hazırladığımız kızarmış patlıcanda kullanabilirsiniz. Yemeklerinizde kullanabilirsiniz. Bulgur pilavlarınızda kullanabilirsiniz. Közlenmiş kapya biberin üzerine iki yemek kaşığı kadar gezdirebilirsiniz.
Yani elinizin altında bulunsun. Tereyağını kızartıp içerisine birazcık ekleyip üzerine iki yumurta kırdığınızda da mükemmel bir lezzet olacaktır. Acı sevenler bu şekilde hazırlasın. Eğer acı sevmiyorsanız da normal tatlı biberle de bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Biz acıyı çok sevdiğimiz için ben acı kıl biberle hazırladım. Bütün domatesimi bu şekilde poşetleyip hazırlıyorum. Beni diğer sosyal medyalardan da takip edebilirsiniz. Facebook, TikTok, Instagram'dan da tariflerime ulaşabilirsiniz. Oralarda da aktif durumdayım. Malzeme listemi detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Kışlık hazırlıklara son hız devam ediyorum. Diğer kışlık hazırlık videolarım için kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Ben malzeme listesini verdiğim zaman ille de o malzemeye ölçüsüyle hazırlamak zorunda değilsiniz. Bazen bilmeyenler soruyor bu şekilde olmazsa olur mu diye. Mesela şu an hazırladığım domates ve biberim çok fazla. Sizin elinizde hafif yumuşama yapmış bir iki domatesiniz varsa, iki üç tane domatesiniz varsa hemen robota çekip poşetleyip dondurucuya bırakabilirsiniz. Bu şekilde hem israf edilmemiş olur hem de kışın elinizin altında mis gibi kullanacağınız malzemeleriniz hazırlanmış olur. İlle de e, verdiğim miktara uymak zorunda değilsiniz. Kendinize göre, kendi kişi sayınıza göre ayarlayıp hazırlayabilirsiniz. Sağını solunu şöyle bir temizliyorum. Domateslerim derin dondurucuya gitmeye hazır. Kışın sağlıkla, sıhhatle, ağız tadıyla yemeği Allah nasip etsin inşallah diyorum. Deneyenlere kolay gelsin. Afiyet, şifa, bal olsun. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.